Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle Empire Total War serisi yapıyordum arkadaşlar, biliyorsunuz. Maalesef ki oyunun kayıt dosyaları, yani save dosyaları gitti ve yani seri sona erdi arkadaşlar. Dediğim gibi yani yapacak bir şey yok. Kayıt yani yani save iş gitti işte arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Ya zaten ben Empire Total War serisinde hani bayağı kötü oynamıştım. Gerçekten çok özür dilerim. İnşallah hani yarın bir gün, yani yarın bir gün dedim, yani önümüzdeki kısa dönem içerisinde yapacağım gibi durmuyor. Yani bundan bir yıl sonra, 2 yıl sonra falan belki hani bir daha yaparım Empire serisi. Şimdi arkadaşlar Call of Duty 2 serisine başlıyorum. Call of Duty 2 arkadaşlar benim yani çocukluğumun oyunlarındandır. Aslında çocukluğumun değil de, çünkü ben doğduğum zaman falan çıktı bu oyun. Ama hani böyle ilk ünlü olmaya başladığı zamanlarda Türkiye'de falan, hani ben çocuktum falan, o döneme denk gelmişti. Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Call of Duty'yi Call of Duty yapan oyun ya da seri <clears throat> kusura bakmayın, Modern Warfare olarak bilinir. Yani Modern Warfare serisi olarak bilinir. Ama bence Call of Duty'nin Modern Warfare'dan önce hani ün yaptığı oyun Call of Duty 2'dir. Ki aslına bakarsanız Call of Duty 1 de çok güzel bir oyundu. Zaten en çok ben onu oynamışımdır yani. Çocukken yani deli gibi adımı soyadımı bilmiyordum arkadaşlar. Call of Duty 1 oynuyordum yani. İsmini de bilmiyordum. Sonra işte gitti falan, çok uzun hikaye. Call of Duty 2 ama yani şunu söyleyeyim, ne kadar çocukluğun oyunu olsa da Call of Duty 1'den teknik olarak birçok şey olarak çok daha üstün bir oyun Call of Duty 2. Ki hala bu serinin sevenleri tarafından en hani sevilen oyun olarak da bilinir Call of Duty 2. Şimdi isterseniz başlayalım arkadaşlar. Şöyle Er Vasili Ivanovich Kozlov'la Sovyet Rusyası'nın bir askeri olaraktan Kis Savaşı diyor ama herhalde Kış Savaşı olması lazım. Bunu Türkçe çeviride yanlış yazmışlar. Kızıl Ordu eğitimi. Deneyimli de başlayalım. Savaş alıp da Empire'daki gibi fail olmayalım arkadaşlar yani. Evet, Moskova 1941.
1939, the armies of Nazi Germany begin their conquest of Europe.
Çok fazla tarih bilgisi vermek istemiyorum ama arkadaşlar. Yani bu çok fazla girmek istemiyorum oraya ama gerçi ne olacak yani, gireyim ama yine de o kadar uzun tutmayayım.
First to fall is Poland, then Denmark, Norway, France, Belgium, Luxembourg, and the Netherlands.
Biliyorsunuz 2. Dünya Savaşı başlamış. Sovyet Rusya hani yerin dibini görmüş. Zaten Stalin görüyorsunuz, Hitler falan.
Now the year is 1941.
Stalin zaten ordudaki subayları tasfiye ettiği zaman, görevden aldığı zaman kendisine muhalefet olduğu için
With an army over 7 million strong, the Nazi war machine turns to the east and begins the invasion of the Soviet Union.
ordu çöpe dönüşüyor. Almanlar da Sovyet'e bir koyuyorlar.
Using blitzkrieg tactics, they advance quickly, smashing relentlessly through the Soviet defenses.
Yani Moskova önlerine kadar 9 ayda falan ilerliyorlar. Geçelim buraya arkadaşlar. Çok önemli değil. Görüyorsunuz. December 16 1941 yılında hava eksi 15 derece. Ya çok güzel bir oyun arkadaşlar. Yani hala da taş gibidir yani.
İsterseniz başlayalım.
Welcome to basic training, comrades. If you wish to survive, you will do exactly as I say.
Eyvallah.
Now, walk
Yalnız arkadaşlar önce biraz şunun sesini biraz kısmak istiyorum. Aslında kısık ama belki benim sesim gitmez falan, sıkıntı.
over to that table and pick up those weapons.
Tamam. İlerleyelim.
You will have to move faster than that, comrade. You will need a real weapon if you wish to kill the fascists.
Gerçek bir silah lazım faşistlerin canına okuyabilmem için.
Look at your compass.
Evet.
The star on the compass shows the location of your current objective.
Sol altta görüyorsunuz arkadaşlar. Map'te bir yıldız var. Oraya gidip silahımızı alacağız. Ya zaten çok fazla anlatmama gerek yok.
Now, go to the storeroom and get a pistol and a rifle. Move!
Good.
Yani dediğim gibi çok fazla anlatmama gerek yok.
Now go back and report to the Commissar.
Ya zaten biliyorsunuz yani.
Very good, comrade. Always remember to use the star on your compass to reach your current objective.
Eyvallah.
Okay, Vasily, let us see how good your aim is.
Şunları ateş edeceğiz. Hadi bakalım.
Aim for one of those two teddy bears.
Hayır.
Pistols and submachine guns might be good for short-range, comrade, but for long-range targets, a rifle is better.
Hemen tüfeği çekelim arkadaşlar.
Step up to the shooting range. Ready, comrades? Shoot those bottles and plates. Imagine that they are the enemy.
Şişlere ve tabaklara ateş edin diyor. Zaten Türkçe arkadaşlar atıyoruz zaten. Yani bunu açıklamam aslında çok saçma ama olsun.
Aim down your sights, Vasily. You will be much more accurate that way. Very good, comrade.
Şöyle.
Well done.
Burada yani normal bir siviliz arkadaşlar.
Very good, comrade.
Orduya yazılmışız.
That's enough, Vasily. Now, let's see how well you can do under pressure.
Misailler ateş edecekmişiz 15 saniye.
You have 15 seconds to shoot the helmets.
Başla.
Ready?
Başla.
Go!
Go. Lan nasıl vuramadım? Tam da yerinde bitti ha mermi. Tamamdır.
Good, comrade. Now come over here and bash this mannequin with your rifle.
Okey.
That's enough, comrades. Come over here and pick up a grenade.
Bomba edinin diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada patatesler var.
These are potatoes, Comrade Commissar.
Evet, soruyor zaten.
Why are we using potatoes instead of real grenades?
Because real grenades are valuable. In fact, they are worth a lot more than you are.
Arkadaşlar Sovyet Rusyası aslında çok fakir.
Of course, Comrade Commissar, my mistake.
Ya fakir dediğim arkadaşlar lojistik konusunda yani bayağı zayıflar.
Now throw a potato into each of those marked target areas.
Yani patatesleri falan yani kullanıyorlar bomba niyetine. Gerçi o zaman herkes öyle yapar da yine de çok zayıflar arkadaşlar lojistik konusunda.
Good throw. Well done. Good throw.
Comrade Commissar!
Evet.
Comrade Commissar! We've got a prisoner. Come take a look.
Hadi bakalım. Bir Alman esiri yakalamışız arkadaşlar. Şimdi koca götlü komiser burada bunu sorguya çekmeye gidiyor. Hadi hocam hadi ya. Evet.
Halt! Hören Sie auf! Bitte töten Sie mich nicht!
Görüyorsunuz arkadaşlar. Alman.
Truppen umzingeln die Position.
Comrade Commissar, he says the enemy Moving behind our lines to the southeast, and they are supported by half tracks and mobile artillery.
Güneydoğu'dan harekete geçmiş Almanlar. Hatlarımıza doğru bir saldırı başlatmışlar. Ve tanklar da bulunuyormuş.
Sir, there's a German attack forming to the southeast.
Hadi bakalım.
It looks serious.
Burada arkadaşlar şimdi aksiyon başlıyor.
Listen, comrades. There is an armory to the east in the basement of a house. Go there and load up on ammunition and supplies. I will stay and take care of our guest. Remember what you have learned.
Eyvallah hocam.
Good luck.
Hadi bakalım. İlerleyin.
Enemy infantry over by the half track! East of our position!
Ya oyun gerçekten de çok güzel arkadaşlar ya. Hala daha gidiyor yani.
Let's go! It's too narrow!
Taş.
Single file! Vasily first! We'll follow!
Şöyle sürmeyelim hemen. Hadi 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 hadi.
We're going to take out some Panzerwerfers, comrades.
Abi şuradan direkt şu taramalıyı ver.
Grab a submachine gun and make sure you reload it first.
Aynen.
Always make sure you have a full magazine before you go into battle.
Hadi hocam hadi. Merdiven dayayacak bu arkadaşlar. <clears throat> Hadi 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 hadi.
Let's go, comrades. Up the ladder. Vasily, wait! Don't run out there! Throw a smoke grenade first to conceal our movement.
Şuraya arkadaşlar şimdi sis atmamızı istiyor. Burada bir makinalı var ve bize göz açtırmıyor. Hemen atalım şöyle duman bombasını.
Wait! Wait for the smoke to fill!
Ya arkadaşlar oyun gerçekten çok güzel değil. Yani gerçekten üzerinden yıllar geçmiş ama hala daha taş gibi.
Just a bit!
Hadi hocam artık ilerleyelim.
All right, go! Let's go!
Go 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 go. Aynen. Burada direkt arkadaşlar şu aracın arkasına geçeceğim. Yani ezberimde zaten hepsi. Aynen. Uf. Fena yedi şu.
German troops! Near those fences!
Hadi abi hadi. Şu tek atan silahları çok daha seviyorum bu arada arkadaşlar. Lan bu kadar kötü oynama be. Günümüz modern oyunlarından alışmışım arkadaşlar. Durmadan shift'e basıp duruyorum. Kusura bakmayın yani.
We need to find a way around this gate!
Hani shift'le hızlı koşuluyor ya. <clears throat> Halbuki hızlı koşma yok yani bunda.
It's the Germans! On the first floor! Kill those fascists!
Uf. Eminim orada en az bir kişi öldü arkadaşlar. Uf, iyi vurdu abi bizimki. Orada adam yok muydu ya? Hadi abi ilerleyin ilerleyin ilerleyin. Lan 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 lan. Bizimkiyle karıştırdım ya, kusura bakmayın arkadaşlar.
Enemy infantry! On the far side of those barrels! To our right!
Hadi abi hadi hadi hadi. Lan lan ölmüş.
Kommunisten! In der Nähe dieser Kisten! Feuer!
Germans! Other side of the sandbags!
Şunları patlat. Normalde şu Gewehr tipi silahları daha çok seviyorum arkadaşlar. Mauser tipi. Ama vallahi şu an taramalı çok daha ideal geldi yani. İdeal dediğim hani kullanışlı geldi.
Destroy that Panzerwerfer!
Hadi abi hadi.
Give those boxes! East of our position!
Şu tank arkadaşlar bomba yerleştireceğiz. Sonra patlatacağız. Görev bitecek diye biliyorum ama. Kaç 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 kaç. Kim sıktı göremedim ama. <clears throat>
My God, I thought we were in training.
Güzel. Bu arada harbiden acayip yani.
There is no better training, comrade, than fighting to survive.
İşte böyle efsane bir seriye böyle efsane bir giriş yakışırdı arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi çok güzel bir girişti. Arkadaşlar biliyorum video kısa oldu ama gelecek bölümlerde daha da uzun tutmaya çalışacağım videoları. 20 dakika, 25-30 dakika. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Beni izlediyseniz, hani benim bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.